Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Save the Girl 2 oynayacağız. Geçenki video Instagram'da devamı gelsin mi yazdım. Anket paylaştım. %80 evet gelmiş. O yüzden bu videonun devamı geliyor. Üçüncü bölümü gelmesi istiyorsanız like atın. Anlarız biz. Ya da bir daha anket başlatırım gibi geliyor. Instagram'dan takip edin. Anketime oy verin. Oradan anlarız. İnterneti kapatayım da reklam çıkmasın. Hayır, bu sefer çek yemedi arkadaşlar. Bu sefer yemedi. Şarjım az biraz. Bu sefer yemedi. Uyanık çıktı. Ama ben sana yedireceğim. Oyuna girip de mi ya da kapatmayacağım ya. Reklam çıkmasını <laughs> istemiyorum ama. Oyuna gireceğim, kapatacağım, onu kandıracağım. Nasıl taktik? En son 10. bölümde kalmıştık. Hiç oynamadım da. Beraber oynarız diye oynamadım. Ama şarjım bitiyor ya. Ama fasulye. Bence fasulye. Bir tane oyunu vardı bunun. Evet, oyundan aklıma geldi. Aslında saçma ama oyundan. Oyun adı neydi ya? Unuttum onu. Yine geliyorlar. Yangın mı su mu? Bak bu oyunu ben çözdüm. En saçmayı seçersen kazanırsın. Bak en saçma su tabancası. Nos taktik. Elektrikten suyla elektrik birleşti. Onları elektrik çarptı. Elektrik olduğunu bile görmemiştim. Aslında mantıklı. Çivimi bence yağ yapayım. Zaman kazanırız. Güzel. Çivi onlara zarar vermez ki. Adamlar zaten ölmüş. <laughs> Adamlar zombi ölmüş adamlar. Çivi ne yapsın onlara? Şarjım bitmesin diye bir de öyle yaptım. Yani interneti kapatıyorum bir de reklam çıkmasın diye. Medieval armor. Armor freaking me out. Anlamadım ama armor şey zırh gibi bir şey demek. Bence armor istediği için bunu yapalım. Kafasına düşecek ve ölecek. Çok mantıklı. Her şey çok mantıklı bu oyunda. Bu oyuna mantıksız diyene kaç kaç kaç. Medieval onun ne demek olduğunu bilmiyorum da. Freaking. Onun tam bilmiyorum. Burada açtık. I shield save me kodun için. Okuyamam ya. Geç İngilizcem benim hava attım ama kötü mü? Ulan İngilizcem ne kadar kötüymüş benim. Bence pas pas.
Kanka güneş ne yapsın ona ya? Oğlum bunu da bekletiyorum biz oyun. Ayıp ettin oyun bize. Oyun bize ayıp ediyorsun. Kaç kaç kaç. Buraları çeviremedim pardon. <laughs> İleride çeviririz. Özür dileriz. Bak burada koruduğun için bir şeyler diyor da. Güneş ışığı bu Disqueens. Disqueens'ın Türkçesi ne demek acaba? Ama tahmini olarak bir ya da bir tahminim yok aslında. Lan okuyamadım, güneşi göremedim. Bir şey yazıyordu da. An gülüyordum. Ah hayalet. What I do? Ne yapayım diyor. Hayır, bir tane hayaletlerin şeyi orada çekmişti. Şöyle bir şeyle çekmişti, hatırlıyorum o filmi. Oğlum hep bak bir yerlerden alıntı yapmışlar. Onu fark ettim. Şey bir tane fasulye dikmişti ki o zaman da o bir yerden alıntıydı. Bu şeyde oyundan alıntı. 12 lan internet senin. Boş ver, açık dursun mu? Dursun mu internet ya? Yorumları yazın, internet açık mı oynayalım? Ya açık olsun ya. Boş orayı keseriz. Sıkıntı olmaz. İnternet yo, reklam çıkan yerleri keseceğim artık. Bunlar şey arkadaşlar milli gurur. Bunu izlememiz lazım. The Blocking Road. Yolumun üstünde bir şey var. Aç var diyor. Onu deşebilir misin? Sen ağacı kaldıramazsın bence. Buradan çarparsın. Şu ayak ayak gösteren basayım mı gazı diyor. Diğeri de onu kaldırayım mı diyor. Bence şunu deneyeceğim. Tamam, ağacı kırdık. Güzel. Yine zombiler geldi lan, bıktık. Ne yapayım diyor. Kanka sen adamların üstüne sür. E mantıklısı o çünkü. Get out the way. Onu da bilmiyorum. Oha. That is a büyük zombi diyor. Bu tuş ne alaka acaba onu bilmiyorum ama. Şu neymiş? Lan oğlum yanlış tuşa bastık. Yanlış tuşa basacağımıza şeye bastık. Yani yanlış tuşa bastık. Ya işte bak internete çıkınca bu çıkıyor, kafayı yiyorum. Vallahi kafayı yiyorum ya. Kapatacağım interneti. Oyuna gireyim kapatacağım.
Hadi şimdi kapat. Onları kandıracağız hep her zaman. Burada şuydu. Buydu, hatırlıyorum. Diğerinde neydi? Diğerine de bas gaza demiştim. Zombiler geliyor. Ne yapacağım acaba diyorsun. Seni bas gaza derim. Şu düğmenin ne anlamını hiç bilmiyorum. Bu da çok saçmaysa sinirleneceğim. It is a big zombie. Lan, lan ben salam. İkidir yanlış tuşa bastım. Aslında doğru ne olduğunu biliyorum ama bile yanlışlıkla yanlış tuşa bastım. Cık, abi ya durdurun, ben oraya kadar geleyim başta. Arkadaşlar geldim. Bu sefer doğruya bastım. Let three. Oha. Lan bizim araba robota dönüştü. Haberimiz yokmuş. Ben bilseydim bana basardım. Oğlum kıyafet istemiyorum kardeşim. Anlamıyor ya. Hep kıyafet ister misin? Kaçıncıya diyeceğim. İş yerinde oha hırsız. Para ver diyor. Biz ona vereceğiz. Kaçacağız. Hiçbir şey vermeyeceğiz. Beni takip etme. Ne yapmalıyız? Çanta mı telefon mu? Bence çantadan daha mantıklı ya. Ah velet boş mu ne diyor? Oraya tam anlayamadım. Come again. Muz. Oley. Koş koş kaç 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 kaç. Sleep away. Oğlum benim İngiliz... Ben niye anlamıyorum bunları ya? Vallahi ilk videoda hep anlamıştım bunların ne olduğunu. Şu an anlayamıyorum. Bak bilmediğim İngilizce kelimeler çıkıyor karşıma. Tuş mu? Bence şu gibi geliyor ama inşallah. Lan evet oymuş. Well played. Güzel. Tekte tek yaptık ya. Aslında biraz şans oldu. Bu videoyu sevmeyenler de olmuş. Bu seriyi ama genelde sevmişler. Şu bence. Hani cici çocuk dedik. Çocuk bize <laughs> saldırdı. Onu cici çocuk dedik, onu sevdik lan biz. Ciğerimize bastık onu, kalbimizde taşıdık ama o bize ayıp ettin. Ayıp ettin köpekçik. Yetteyiz. Aa, korkunç bir köpek. Al o zaman işi oraya. O an bildim. Elektrik çarpacak kanka. Elektrik direği sanmıştım lan ben onu. Elektrik direği ne yapacak demiştim. Bay bay korkutucu köpek. Ben size çeviriyorum. I need to sit down for... Oturdum oraya. Sonra çevirdim.
Çilingirle sen kesin kafayı kırarsın. O yüzden bu. Aa, üstünde değiştirdi. Önce kıyafet hangi renkti hatırlayayım. Don't die. Tekrar hırsız gördüm. Kafasına çak şunu. Aferin. İyi çaktı ha. Beğendim. Kafasına çaktı, oturttu. Her gün video yapmaya devam ediyoruz. İzlememizin karşılığı olarak bir like atıp bir de abone olursanız çok seviniriz. 500 paramız olmuş da biz para kullanmayız. Lay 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 lay. Aa, yine hırsız. Senden bıktım. Gerizekalı. Dedik. Sonra şişe su. Bu mantıklı geliyor. Hey. Lan korktu bizden. Oğlum biz bile hırsızı korkutup. Aa, bu sefer biz hırsızı kovuyoruz. Hayır diyor. Ne oluyor burada? Zaman mı toplamak? Lan abi ağladık da gülüyor ya. Biz de dalga geçme lan. Sen de bu hallere düşersen sen de bizim halimizi anlarsın. Hep senin yüzünden. Bak bu oyunun sıkıntısı internetli oyun ama hep reklam çıkıyor. Ne demiştik? Buraya siren demiştik. Hey dedik, onu korkuttuk. Süpermarket gibi, süpermarket gibi yer, evet. Oh oh diyor. Zamanı geri alalım. Oo, doğrumuş. Oğlum bu bizden çok korktu. Oğlum tabii lan, sen bizim gücümüzü bilmiyordun. Olmuş. I need something. Neye ihtiyacım var? Şunu yaparsam tüfek bence çok abartılı. O yüzden bunu yapalım. Sirenler çalsın. Mantıklı. Bu çocuk. Aa bak, aklıma şey geldi. Tüfek var ya, öyle tüfek gibi sanıyorsun da sonra şey çıkıyor. Bay çıkıyor. Bence oydu. İçime öyle bir şey doğdu. Böyle sirkler, filmler oluyor genelde. Böyle sirklerde oluyor mu bilmiyorum da hiç görmedim ama televizyonda görmüştüm. Ya internet gibi. Oğlum 11 dakika olmuş lan. Oğlum ben ne kadar konuştum bugün? Çok oyun oynayamadım. Çok konuştum. <laughs> Arkadaşlar çok uzun olmasın. Ben buradan size görüşürüz diyorum. Evde kalın, sağlık kalın. Bizi iyi de... Lan konuşmayı unuttum yine. İşte ben anladım. Görüşürüz.